Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz e, dışarı çıkacağız. Bugün yasak yok biliyorsunuz. O yüzden biraz hava alalım dedik ve dışarı çıkacağız. Ocakları bir kontrol edeyim de unutmadan. Evet, ocakları kontrol ettik. Şimdi çıkabiliriz. Şöyle biraz dolanacağız, geleceğiz. Hava, hava kapalı şansımıza gerçi ama bugün kapatalım kapımızı. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Şöyle koyalım. Ayakkabımı giyeyim. Hava kapalı bir haftadır. Yazlıktayken de öyleydi şansımıza. Ya kış mı geldi, yaz mı geldi belli değil. Evet. Maskem de burada. Şöyle koyayım kenara. Anahtarım. Burada da oğlumun çantası var. Şöyle hadi gidelim. Şöyle çantayı da böyle atayım. Belki pek gezmeyebiliriz ama gene de gidelim arkadaşlar. Hoppa. Taksi. Hoppa. Bindik.
Yendim.
Günaydın. Günaydın mı? Öğlen oldu.
Yendim.
Ay ay. Havada kapalı şansımıza. Her zamanki gibi. Bayağı bir karanlık. Karanlık. Kuşum. Kuşum. Evet, arabaları tamir ediyorlar. Evet. Evet.
Pastil var mı yanında?
Var.
Versene.
E, günaydın. Biz nereye geldik? Şimdi eşim e, benzincide durduk. Şey yapıyor. Tekerlekleri şişiriyor. Saat on iki buçuk. Biraz gezinmeye çıktık. Eşimin iş yerine uğrayacağız. Ee, bir şey alacak oradan. Ee, dükkanda. O yüzden ondan sonra biraz gezeriz diye düşünüyorum ama inşallah. Havada şansımıza kötü.
Hoş geldin. Hoş bulduk dedi kendileri. <laughs> Şimdi gaz alacağız. Burada da bayan e, pompacılar var arkadaşlar. Bu benzin istasyonunda. Yani her yerde çalışıyor bizim bayanlarımız. Gördüğünüz gibi. Değil mi aşkım?
Anne araba yandı.
Burada bir tek bu e, benzin istasyonu var. Başka benzin istasyonu görmedim ben. Sadece bu markada var.
Ne?
Aldık, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz İstanbul trafiği her zamanki gibi devam ediyor.
Araba verdi.
Hiç bitmiyor bu İstanbul trafiği, hiç bitmiyor. No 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 yani. Aralardan mı kaçsak, ne yapsak? Evet, aradan kaçıyoruz. Karar verdik. Arkadaşlar eşimin iş yerine geldik şimdi. Dükkana çıktı. Zamanında ben de burada çalışmıştım. Çocukluğuma gittim bir anda. Burada çok zamanımız geçti.
Neden buldun onun?
Bir on yıl kadar falan çalışmıştım burada. Hatırladım şimdi eskileri.
<laughs> Yeah.
Ne oldu anneciğim? İyi misin?
Da oturdum.
Havada böyle şey, bir sıcak oluyor, bir serin oluyor, anlamadım. Çok sıkıcı bir hava, <laughs> dengesiz bir şu an. Hava. Yapma anneciğim öyle. Kirlenir, daha yeni sildim. Şimdi eşimi bekliyoruz işte. Baban niye oraya koymuş onu? Hı?
Durdu.
Neden?
Durdu.
Öyle mi?
Evet. Ben de araba oturdum.
Eşim arabadan kalktı mı bir yere gitti mi direkt direksiyona oturur. Arabacı olacak bu belli. Zamanında ben de burada çalışmıştım. Çocukluğuma gittim bir anda.
Burada çok zamanımız geçti.
Neden buldun onun?
Bir on yıl kadar falan çalışmıştım burada. Hatırladım şimdi eskileri.
<laughs> Yeah.
Ne oldu anneciğim? İyi misin? Annem, babam, kardeşlerim hep beraber çalışırdık. Evden yemeğimizi getirirdik, yapar ya da o dükkanda yapardık. Onlar geldi aklıma. Bayağıdır uzun zaman oldu gelmeyeli. üç sene falan olmuş gelmeyeli. Buradaydık yani, çalışıyorduk hep beraber. Aklıma geldi. Koş koş koş. Aferin benim aşkım, aferin. Önüne bak, merdiven var. Gel inelim buradan, gel. Mete gel anneciğim. Başakşehir'de Millet Bahçesi'nde bir yere geldik. Çok güzel. Şöyle. Güneşten hiçbir şey göremiyorum bu arada. Çok güzel burası. Bir tane küçük çekmece de vardı. Oraya gitmiştik. Buraya yeni geldik. Güzel, böyle sanki şey kokuyor. Kum mu kokuyor, deniz mi kokuyor? <laughs> Çok güzel. Aşkım.
Anne bitti.
Hiçbir şey gözükmüyor güneşten. Maskeyi birazcık çıkardım hava alayım diye. <sighs> Hava çok güzel ama maske insanı boğuyor gerçekten. Avcılar sahile gitseydik keşke. Orası da güzel. Şöyle etrafı göstereyim. Tamam. Tamam. Çok güzel. Bakın. Mis gibi her yer. Yapmışlar at arabası gibi. Böyle. Yapmışlar böyle bakın. Bu nedir? Burada şeyleri buluyorsun. Hayvanları bulmak falan var burada. Sonra şurada bunu bilmiyorum ne olduğunu. Değişik şeyler var böyle. Kaydıraklar hep ahşaptan böyle. Ahşap salıncak var şöyle. Görünüyor mu hiç bilmiyorum. Gerçekten o kadar güneş var ki. Şurada bir köpecik var. Ee, Daisy'mizi özledim ya. Çok tatlı Daisy'miz.
Daddy.
Daisy değil anneciğim o. Şöyle bir saat var. Saat kaç? Böyle Survivor parkuru var. Gözüküyor mu şöyle?
Aa şey tekerlekten salıncak yapmışlar. Böyle demirden kaydırak yapmışlar ama o yakar insanı sıcakta. Baksana. Acayip yakar hem de. Aa şurada göl var. Göle gidelim mi? Çok güzel. Şuraya bir yap, yapay göl yapmışlar. Çok güzel. Oraya gidelim şimdi. Evet, şöyle göl manzarası var. Çok güzel. Bakın. Muhteşem bir yer. Bizimkiler bu tarafta. Hemen onların yanına gidiyorum. Vallahi güzel yani. Çayını demlemişler termosa. Şey yapıyorlar. Oturuyorlar. Ya çok güzel şunlar ya. Bir dahakine binelim şunlara.
Dört kişi lazım abi.
Böyle tekerlekli şey var.
Baba, anne abi, anne abi, ye.
Tekerlekli fayton. Fayton denir herhalde. Ne denir onu bilmiyorum.
Abi ye.
Bisiklet be. Dört teker.
Tekerlekli.
Anne abi ye.
Dört tekerlekli bisiklet var. Şöyle. Dört kişi lazım ama o yüzden biz binemedik.
Bir kişiyle de oluyor da.
Şöyle.
Mete iki kişi.
Evet. Aslında biz sürebilirdik ama Met, oğlum ufak Mete'yi. Ufak Mete. <laughs> Mete'yi kim tutacak o yüzden şey yapamadık. Şuradan gidelim mi? Şuraya gidelim, bir de aşağıda da yerler var. Şöyle. Maskemi takamıyorum. Hava o kadar güzel ki. Ay çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle. Hani balığı göstereceğim ama gözüküyor mu hiç bilmiyorum ki. Bir dakika. İki tane balık gördüm ama çekemedim size. Yetişemedim.
Bravo.
Şurada ördekler var. Görünüyor mu? Bakın. Şurada. Şurada. İki tane balık gördük. Çok güzel ama yetişemedim. Böyle çok güzel alacalı bir rengi vardı. Kırmızılı, siyahlı.
Abi
Anneciğim, ördek mi var orada?
dur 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 dur.
Hacı kaldırsana Mete'yi, o da görsün. Şu karşıda da, da şurada doğum günü yapıyorlar.
Ha balık bak orada geliyor.
Aslında güzel bir yer doğum günü yapmak için. Belki Mete'nin doğum günü burada yapabilirim. Ama oğlum Tekirdağ'da, o yüzden mecbur oraya gideceğim. Balıklar şurada ama bakın arkadaşlar gözükmüyor. Kırmızı bir balık. Bakın şurada ördekler var. Mete'yi kaldırsana görsün ördekleri. Yavaş düşer. Otur anneciğim, otur. Otur.
Beni istedi.
Hani miniş. Bak şurada kırmızı balık gördüm. Çok güzel. Bak annem ördeklere. Bak. Gördün mü? Kırmızı balık şurada. Ortada ama gözükmüyor ya. Şuraya gidip çekmeyi deneyeceğim bir saniye. Yakaladım arkadaşlar. Bakın kırmızı balık gidiyor. Kırmızı balık gölde.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yer bulduk. Şöyle gölün kenarında. Oraya oturduk şimdi. O kadar güzel ki ben bilseydim buraya baştan gelirdim. Duymuştum ama hiç gelmemiştim daha önce buraya. Ee, çay çorba <laughs> içen var. Ben bilseydim öyle yapardım. Gerçekten evde yapmazdım, burada yapardım. Çok güzel. Herkes burada.
Anne.
Anneciğim bak ördeklere. Gördün mü? Nerede miniş? Gel miniş. Gel gel. Bak ördeklere bak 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 bak. Ne kadar güzel yüzüyorlar. Şurada balıkları görüyor musunuz? Bilmiyorum. Aa, bakın Japon balığı gibi. Çok tatlı. Ama ördekler de var ama alttalar hepsi. Bir sürü balık var arkadaşlar burada. Bakın ördeklere. Ailece yüzüyorlar. <laughs> Çok tatlılar. Anneciğim gel. Buraya bakalım. Bak şurada balık var arkadaşlar. Gözüküyor mu? İnanın hiçbir şey görmüyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Evet bakın şurada. Şurada.
Burada.
Şurada bir balık var.
Burada mini.
Şöyle bir yer bulduk. Evet şimdi gidiyoruz. Balık ördeği kovalıyor.
Burada.
Ya çok tatlılar.
Mini. Dedim, dedim, dedim.
Anneciğim minişi gördün mü?
Buldum.
Hadi bakalım gidelim. <laughs> Çocuklar çimenleri sevmiyor nedense. Yakala babanı, yakala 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 yakala. Bir top limonlu, evet. Sen alacak mısın?
Tamam ben de bana da ver yani limonlu olur. Vişne limon.
Mete. Yala biraz hadi. Düşürürsün ama. Nereye gidiyorsun? Benim dondurmamı aldın. Ha? Nereye? Evet, dondurma aldık şimdi. Çok sıcak çünkü su ve dondurma aldık. Küstü.
Gel.
Anneciğim gel. Hadi. Mete sen ne yaptın? Dondurma mı aldın kendine? Ne yiyorsun sen? Pasta değil, dondurma. Hadi ye annem, erimesin hadi. E, dondurma.
Anneciğim tamam mı? Sonra araba kayarsa Allah korusun. Kaza yaparız.
Evet.
Evet anneciğim, aynen aşkım. Ne gidelim?
Anam ben de kartımda sütüm. Anne.
Hayır olmaz. Olmaz. No no no.
Na.
No no no.
Na.
Aa, baban geldi. Gel anneciğim.
Au. Ah.
Ha. Bakalım ne aldın? Eşim, eşim kendine tişört almış şöyle.
Mama.
Oo, çok güzel bakın. Böyle askeri yeşil gibi.
Baba.
Üstünde mavi yazıyor. Mavi.
Jeans.
Mavi jeans. Şöyle. Çok güzel kumaş kokuyor. Kumaş kokularına bayılıyorum. Üstünde güzelmiş. Evet.
Evet. Evet.
Senin doğum günün ya.
Evet. No, no, no.
Eve gitmeyelim Mesut duyuyor mu? <laughs> Eve no no no. Eve gitmek istemiyor benim oğlum. Mete yapacağız değil mi? Ha? Evet. Pasta üfleyeceğiz. Oğlum kaça girecek?
İki.
Üç.
Bir.
Evet, üçe girecek benim aşkım.
Du, du, du.
Say bakayım. Bir, iki, üç.
Bir. Bir.
Üç. Üçe girecek aşkım benim.
Baba. Evet, no, no, no.
<laughs>
Geçti.
Ne?
Geçti.
Ge gezdin mi?
Ben gezdim diyor. Ne o?
Geçti.
Ha, kolum geçti diyor. Sinek ısırmıştı ya.
Ha.
Aşkım benim.